Teşekkür ederim ama yabancılar yardımını kabul edemem.
O halde kemanı bana 200 liraya satın.
Hayır, hayır, sizi zarara sokmak istemem.
Annenizin hasta olduğunu söylediniz. Onun namına yardımımı kabul edin.
<laughs> Özür dilerim, kabul edemem. Bayım, ben bu kemanı size...
Olur kızım. Sana yarına kadar müsaade ediyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Size teşekkür ederim. Çok iyi bir insansınız. Hoşça kalın.
Mehmet abi geleceğim şimdi ben.
Olur. Ey gidi gençlik!
Size yardım etmeme müsaade etmeyecek misiniz acaba?
Teşekkür ederim. Maalesef yardımınızı kabul edemem. Fena çocuk değil yani. Çok sevimli bir hali var. İnatçı da üstelik. Beni de çok beğendiği belli. Ne mal olduğumu bilse hala peşimden gelir mi acaba? Şu dünyanın hali de bir tuhaf. Ben antikacıyı kafeslemeye çalışıyorum, o bana yardım etmek için çırpınıyor. Ayıp Fatma, ayıp. Yaptığından utan.
Fıstık gibi kız Allah için. Ne de masum bir hali var. Zavallının annesi hasta olmasaydı ne iyi olurdu. Fakir bir kız ama falan istemiyor. Beni beğendi mi acaba? Oğlum Ahmet, göster bakalım zampik tipini. Bu kızla arkadaş olamazsan yazıklar olsun sana. Acaba ne yapmam? Ha, buldum. Onu evine götürmeyi teklif etsem.
Öyle duracağına beni evime götürmeyi teklif etse ya.
Affedersiniz. Hiç olmazsa sizi evinize götürür.
İşim olduğunu biliyordu. Merak etmez.
Eğer size bir yardımım dokunmazsa bu rahat edemem.
Kuşla gitmek istiyorum.
Demek gideceksiniz.
Evet.
Peki, hoşça kalın öyleyse.
Gidiyor. Ay, ha, gitti işte. Galiba biraz fazla naz ettim. Keşke olandı kerata. Biraz utangaç. Israr etmeyin. Yabancı erkeklerle arkadaşlık edemem.
Siz bilirsiniz, ben de sizi bir gölge gibi takip ederim.
Bıkmaz mısınız?
Evet, çok inatçıyımdır.
Hangi?
Bonsoir monsieur. Je suis istemek yapıyorum. Piyano, mais fakat kuyruk, n'est-ce pas?
Güzel. Nasıl bir şey emredersiniz? Antikayı tercih eder.
C'est possible pour moi, mais ben merak yapıyorum çok antik. Oui, merci, merci, merci.
Güzel. Bien. Şuna ne buyurulur? Buyurun.
Ah, bu piyano, il n'y a pas kuyruk. Ve c'est un kuyruk yok yani.
Louis XV stili.
Oui.
Akordu nefistir. Bir tecrübe ederseniz memnun kalırsınız.
Oui.
Buyurun. Fevkalade değil. Vay fevkalade.
Oh là là, varus. Yani efendim, bu ne? Oui, bir batak moment, bu ne? Bu nasıl keman? Ah, bon Dieu, bu ne bu?
Adi tahtadan bir keman.
Yok adi da var Allah etmez günah. Ve bu keman keman. Bu Stradivarius keman, kıyak bir keman, ka keman, tın keman, tın tın.
Bu adi keman.
Aa yok adi Allah var, hepimizde keman, çok da keman, sine keman, tabii keman. Kaç para var bu keman?
Aman efendim, satamam ki.
Varım ya?
Satamam.
5000.
Satamam.
Ama niçin?
Çünkü satamam da ondan.
S'il vous plaît, maxi.
İmkan satamam çünkü ben onu.
10.000,
İmkansız.
11.000, 12.000, 13, 14.000, 15.000.
Satamam dedim. İmkansız, imkansız. Satamam. 15.000 mi?
Oui.
15.000 dediniz değil.
Oui, monsieur.
Öyleyse bana ne kadar müsaade edin.
Oui, naturellement. Ve maintenant ben kendim size veriyor. 2000 lira kalınız. Bu keman başka bir keman. Bunu var çok güzel göz gibi saklayatmadan böyle.
Emredersiniz.
Ve au revoir monsieur, bon arrivée.
Güle güle, güle güle.
Tamam bu başka keman. Siz başka var monsieur. Pika başka keman.
1000 liraya olsun. Hadi 2000 olsun. 1000, 4000, 6000, 9, 10.000.
Olmaz. Ne?
Evet 10.000. Satıyor musun?
Pekala. Madem kadar istiyorsunuz.
Al bak.
Hayırlı işler, hoşça kalın.
Gül güle. Oo. Adamdan 15.000 alacağım, ama 11'e satın aldım. Arada 5.000 lira kârı yaşadık, yaşadık. Oh.
Ölünceye kadar. Bir gün gelecek, şimdi oturacak, gözlerimin içine bakacak diye ümitle beklerdim.
Seninle bir sonbahar günüydü tanıştık. Sanki birbirimizi
Çok güzel bir şarkı değil mi?
İkimizin şarkısı oldu. Çünkü sana bir sonbahar günü rastlamıştım. Bütün mevsimleri seninle beraber yaşamak isterim.
Birbirimizi henüz yeni tanıdık. Hayatımız hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Sakın çocukça bir arzum mu?
Hayır. Bana kendinden bahsediyorum.
Anlatacak hiçbir şeyim yok. Hatice Gürkan mı? Tanımıyorum. Ya hayır işleriyle pek ilgim yoktur da.
Sonra yollarımızı birleştirmek istiyorum. İnan bana, seni tanıdıktan sonra her şeyin manası değişti. İçimdeki boşluk doldu.
Ama benim hakkımda hiçbir şey bilmiyorsun.
Anlatmadın ki.
Belki de anlatılmayacak kadar kötü bir yaşayışım vardır.
Yo yo, buna imkan yok. Bir bahar çiçeği kadar tazesin, temizsin.
Ya öyle değilsem, kötüysem? Benden ne der misin Ahmet? Uzaklaşır mısın?
Senden nefret etmeme imkan yok çünkü seni seviyorum ben. Buna memnun olmadın mı yoksa?
Anlatamayacağım kadar. Bu sözlerini hiç unutamayacağım.
Ne zamana kadar?
Ölünceye kadar.
Bu gecenin bitmesini hiç istemiyorum.
<laughs> Ki geceler çok kısadır Ahmet.
Geceleri uzatmak bizim elimizde. Her an yanımda olmanı istiyorum.
Yanındayım ya. <laughs> Korkarım bu sözlerinde beni şımartacaksın.
Şımarmayacak kadar iyi ve tatlı bir kızsın. Anneme senden bahsedeceğim. Bunun ne demek olduğunu anlarsın herhalde.
Anlıyorum. Ama bu kadar acele etmen doğru.
Geç bile kaldım. Seni ilk gördüğüm gün hayatımın kadını olduğunu anlamıştım. Benimle evlenir misin Fatma?
Bilmem ki.
Seni bu halinde, olduğun gibi seviyorum ben. Vakit kaybetmeden annemle konuşacağım. Sen istersen tabii.
Bilmem ki.
Ben tetkik ettim. Çok iyi bir kız.
Peki oğlum, bir senedir
Ama anne, sen ne diyorsun?
Haklısın oğlum. Hayırseverler cemiyeti çok vaktimi alıyor ama bundan çok memnunum.
İyi ama anneciğim, hayır mayır, biraz da hayır. Bir an evvel beni evlendiriver.
Peki evladım. Senin birkaç gün felçli bir delikanlı, hali yürekler acısı. Veremli bir kardeşi, yatalak bir annesi, kör bir babası varmış. Bu felçli haliyle hepsine o bakıyormuş. Sonra bütün ailesini kaybetmiş. Yalnız bu zavallı genci tedavi ettireceğim o.
Beklediğiniz sürüm adamcağız geldi efendim.
Ha, getirin buraya.
Peki efendim.
Hadi oğlum, sen hiç meraklanma. Bu pazar sevgilini de getir buraya.
Peki, teşekkür ederim. Benim tonton anneciğim. Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle oğlum.
Buyur.
Şöyle buyurun efendim. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin yavrum. Hoş. Ben de seni bekliyorum.
Rahatsız etmiyorum değil mi efendim?
Ne demek evladım? Dün akrabalarını bulabildin mi bari?
Buldum. Buldum ama sakat bir adamı kabul et.
Vah vah vah! Sana derhal otelde bir oda ayırtırım, merak etme.
Allah muradın varsa versin. Allah tuttuğunu altın etsin. Dün gece yatarken Allah'a dua ettim. Senin gibi bir meleği ay Allah büyüktür.
Sesi gibi yürüyeceksin, koşacaksın. Gel oğlum, şöyle. Ah evladım, ne oldu sana, ne oldu? Ne yapacağım, ne yapacağım şimdi?
Halimi gördünüz.
Vah vah!
Ay. Bir zaman ameliyatım için para biriktirmiştim. Sonra kız kardeşim böyle yapayım, yeter ki kız maalesef. Annem acısına dayanamadı, o da gitti. Babam da tren kazasında can verdi. Benim iyileşmem için Allah'a dua etmiş. Babam, zavallı babacığım benim. Affedersiniz, kendi dertlerimle sizin tuttuğunuzu altın etsin. Allah
Annen sayılırım.